Selamünaleyküm arkadaşlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sabah sabah şu güzelliği görünce yine böyle bir çiçeklerimi çekmek istedim. Bakın, Japon gölü çiçeğim çok güzel. Maşallah subhanallah. Çok güzel açıyor hanımlar. Bir sürü tomurcukları var. Bakın şöyle göstereyim. Bir sürü üzeri tomurcuk dolu. Bu sene çok güzel açtı. Çok harika. Şöyle şu güzelliğe bakın hanımlar. Maşallah maşallah. Bir sürü her yerden tomurcuklar veriyor. Hanımlar, son bir aydır hep yumurta haşlama, yumurta suyu veriyorum buna hanımlar. Yumurtayı haşladıktan sonra suyunu atmıyorum. Bunun suyunu sadece onunla veriyorum. Herhalde ondan olsa gerek. Bayağı bir çiçek açtı. Daha önce de şekerli su veriyordum. Evet hanımlar, şöyle çiçeklere biraz bakım yaptım hanımlar. Yerlerimiz biraz toprak, kusura bakmayın. Daha henüz bakımdan sonra süpürmedim. Şöyle bakın hanımlar. Şu kaktüsümü çok seviyorum hanımlar. Bakın minik minik üzerinde kuşburnu gibi bir şeyler çıkıyor. Evet, şöyle bak, bir tane menekşem var hanımlar. Açmasını bekliyorum. İnşallah açacak. Şu çiçeği çok seviyorum. Adını bilmiyorum hanımlar bunun. Şöyle bir tane de bu çiçekten. Evet, şöyle gelelim. Bakın hanımlar, şu çiçeğimi bu saksıya aldım. Şöyle geriden alayım. Bu saksıya aldım. İnşallah boyu uzayacak diye düşünüyorum. Bir türlü boyu uzamıyor. Evet, şu çiçeğim hanımlar yaprak veriyor. 3 yaprak oldu, bakın şöyle göstereyim. Tekrar yaprak verince diğer yaprak şunun gibi, bakın şunun gibi şöyle çürüyüp gidiyor. Bir bilgisi olan var mı hanımlar? Bilgisi olan varsa lütfen bana söylerse sevinirim. Şöyle gelelim. Evet, bayağı da bir güneş var. Bu da benim hanımlar kılıç çiçeğim. Bayağı bir uzadı maşallah. Çok güzel büyüdü. Şöyle bu çiçeğimi de çoğalttım hanımlar. Biraz önce gösterdiğim toprak değişimi yaparken iki tane saksıya ayrı ayrı çoğaltma yaptım. Şu da benim dikenler tacı. Sarı açıyor hanımlar ama fazla gelişmiyor. 3 senedir bu ende bu boyda. Şu da benim diğer dikenler tacı. Bu pembe açıyordu hanımlar. Bu dikenler tacım soldu. Neden soldu bilmiyorum. Tamamen çürümüştü. Kurtarmaya çalıştım. İnşallah tepesinden sanki böyle biraz biraz bakın minik minik çiçekler verecek gibi. Üzerlerine su spreyledim hanımlar. Bu da çilli begonyam.
Bu geçen sene çok güzel çiçek açtı. Bakalım bu sene açacak mı? Şurada şöyle bir tane bakın. İsmini bilmiyorum ama çok seviyorum hanımlar. Bundan bir tane daha var benim. Çok güzel. Bunu çok seviyorum. Şöyle bakın şurada yine dikenler tacından çoğaltma yaptım. İnşallah tutar. Çünkü dikenler tacım çok güzeldi. Kocamandı. Üstü çiçek doluydu. Ama şimdi maalesef böyle oldu. Evet hanımlar, şöyle yaprak güzeli. Gerçekten yaprak güzeli. İsminin hakkını veriyor. Bakın harika. Çok güzel bir yaprak güzelim hanımlar. Minicikti, tek bir dallı. Böyle kocaman oldu. İnşallah daha da büyüyecek. Evet şöyle mum çiçeğim hanımlar. Bu da şöyle küçücük, şöyle tam şu dipteki yapraklar kadardı. Şöyle bakın. Boy attı, dallar verdi. Maşallah, subhanallah. Yine arkada bakın gördüğünüz gibi araka çiçeğimden hani çoğalttım demiştim ya, iki saksı çoğalttım. Bir de şunu soracağım hanımlar. Bakın şu çiçeğim benim tam 10 yıldır, daha fazla belki 15 yıl oldu. Şöyle yaprak veriyor, çiçek veriyor ama şöyle yaprakları yanıyor. Bunun için ne yapmam lazım? Bilenler varsa bilgilendirirse sevinirim. Ara ara yapraklarına su spreyliyorum. Belki hani suya ihtiyacı vardır diye kurtarmaya çalışıyorum. Şöyle arkada bakın kalonşonlarım var. Bu sene açmadılar bunlar hanımlar. İçeridekiler açmadı ama balkondaki açtı. Şimdi birazdan balkona da geçeceğim, terasa. Ve şöyle kılıç çiçeğim var. Bakın bunlar da yeni ekmiştim, tutmuş. Minik minik de vermiş aralardan. Evet gelelim evimizin baş köşesi ve güzelliğine. Aşk merdiveni. Gerçekten harika. Bunu çok seviyorum. Bunu da çoğaltmayı düşünüyorum hanımlar. Artık bir el atmam lazım buna. Şöyle. Saksısı da küçük geliyor artık. Evet hanımlar. Şimdi burası benim salon çiçeklerim. Ve şimdi terasa geçeceğim inşallah. Allah kısmet ederse. Evet hanımlar, geldik terasa. Şöyle şöminenin üstünden başlayalım. Bugün teras temizliği yapmadım henüz. Sabah vakit çok erken olur. Her gün kirleniyor böyle, felaket oluyor. Akşam da biraz çiçeklere bakım yaptım. Sabah temizlerim dedim. Geç saatti. Evet bu da benim aşçım. <laughs> Şöyle bakın. Şöyle bir çiçeğim var. İsmini bilmiyorum hanımlar. Şöyle kaktüsüm çok güzel büyüdü ama yeri çok küçük. Onu oradan çıkarmam lazım ama nasıl çıkaracağım onu da bilmiyorum. Şöyle şurada da bir tane kaktüsüm var. Bakın bunun da yavrucukları var.
Evet hanımlar, şöyle mahallemiz. Şöyle gelelim. Şurada sardunyalarım var hanımlar. Bunlar henüz açmadı. Şunu çok seviyorum hanımlar. Bakın şunun güzelliğine bakın. Şöyle yaklaştırayım. Bakın çiçek açacak. Burada da tohumları var. Çiçek açacak inşallah. Evet hanımlar, şöyle sardunyalarımı çekeyim. Şu sardunyam hanımlar. Komşum verdi. Allah razı olsun. Şöyle göstereyim. Bunu bana komşum verdi ama bunun dallarını kırıp çoğaltmak istiyorum da üzerinde çiçekleri olduğu için kıyamıyorum da. Bakın şurasında da hemen bir tane açmış ve kökünde de var. Şöyle göstereyim. Evet hanımlar, bakın terasımız ne halde. Dün biraz bakım yaptım. Şöyle. Saat daha çok erken hanımlar, sabah saat 7. Ben bunu çekiyorum. İnşallah Allah kısmet ederse birazdan komşular uyandıktan sonra teras temizliği yapacağım. Şöyle bakın, burada kırmızı açan sardunyam var hanımlar. Bakın şu çiçeğimi çok seviyorum. Gerçekten muhteşem. Sabah açıyor, akşam kapatıyor. Şu güzelliğe bakın ya Rabbim. Maşallah, subhanallah. Allah'ım neler veriyor Rabbim bizler için. Allah'ım sana binlerce şükürler olsun ya Rabbim. Evet, şurada bakın yılan kaktüslerim var. Şurada buz çiçeği diyorlar herhalde. Evet, ektim tutmuş. Şurada yine şöyle pembiş pembiş açan sardunyam var. Evet, gelelim güzelliğe. Beyaz sardunya. Çok severim. Bakın hanımlar, bu sene de maşallah subhanallah bayağı da gelişti. Geçen sene pek gelişmemişti. Bu sene çok güzel gelişti. Evet. Ve bu şu sarmaşık sardunyam. Şu güzelliğe bakın. Kaç tane açtı bakın hanımlar. Şöyle. Evet, burada da bakın söylemiştim az önce hanımlar. Balkondaki kalonşonum açtı demiştim. Evet. Kalonşonum da çok güzel açtı. Şu güzelliğe bakın. Maşallah maşallah. Bugün de İstanbul'da bayağı bir rüzgar var hanımlar. Burası Büyükçekmece, Kumburgaz. Bayağı bir rüzgar esiyor. Evet, bakın şurada hanımlar yılan kaktüsüm çiçek açmış. Maşallah maşallah. Bunları yeni gördüm hanımlar. Şimdi video çekerken gördüm. Çok güzel açıyor. Bakın burada da yılbaşı çiçeğim. Kendisi minicik ama çiçek açıyor. Evet, gelelim limon ağacıma. Hanımlar, ben bunu çekirdekten diktim. Böyle güzel büyüyor. Ama maalesef limon vermezmiş. Aşılatmam gerekiyormuş. Öyle söylediler. Evet, gelelim bakın şurada. Turuncu sardunyam. Burada kırmızı sardunyam. Harika, şöyle yaklaştırayım. Çok güzel.
Vallahi sabah sabah kalkıp şu terasa çıkınca insanın içi açılıyor hanımlar. Evet, burada bakın böyle sukulentim var. Çiçekler açmış sukulentim. Şöyle yaklaştırayım. Çok da güzel büyüdü. Evet, gelelim fuşya. Şunun güzelliğine bakın ama bu sardunyamı çok seviyorum hanımlar. Bundan bayağı bir çoğalttım. İnşallah tutarsa iyi olacak. Biraz sessiz konuşuyorum hanımlar. Sabah çok erken. Malum hafta sonu. Konu komşu yatıyor. Bakın şurada bu sardunyam da çok güzel hanımlar. Evet, burada da bir sardunyam var ama henüz açmamış. Ve şöyle gelelim. Burada da bir sardunyamız var. Şurada yine pembiş pembiş sardunyalarım var. Şimdi hanımlar, evet, terasa neler ektim? Domates, biber ektim. Bakın şöyle hemen hemen 10 gün oldu hanımlar. 3-4 kök domates, 3-4 kök biber ektim ama bakın hanımlar, bakın 10 gün oldu. Şöyle göstereyim, bakın çiçek veriyor. Hepsinin üzerinde çiçekleri var, bakın. Şöyle çiçek veriyor. Evet hanımlar, videoyu çektikten sonra vakit biraz daha geçsin. İnşallah teras temizliği yapacağım. Bakın biberlerim, biber ektim. Birkaç kök ekiyorum her sene hanımlar. İyi oluyor elimizin altında böyle. Hem de çok güzel duruyor. Evet hanımlar, bugün de böyle olsun istedim. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.